Osmanlı Devleti ile İranlılar yani Safeviler arasındaki ilk karşılaşma Yavuz Sultan Selim zamanında bin beş yüz on dört yılında yapılan Çaldıran Savaşı ile meydana çıktı. Burada Çaldıran Savaşı'nın temsili bir çizimi var arkadaşlar. Ee, Osmanlılarla İranlar arasındaki mücadeleyi Çaldıran Savaşı bin beş yüz on dört yılında başlattı. Yavuz'la Şah İsmail savaşmıştı. Yavuz Şah İsmail'i büyük bir yenilgiye uğratmıştı. Osmanlı Devleti ile İran arasında günümüzdekine yakın olan sınırlar bin altı yüz otuz dokuz yılında Kasr-ı Şirin Antlaşması ile çizildi.
Evet.
Demek ki Osmanlı Devleti ile İran arasındaki mücadele bin beş yüz on dört yılında Yavuz Sultan Selim zamanında yapılan Çaldıran Savaşı ile başladı. Osmanlı Devleti ile İran arasında günümüzdekine yakın sınırlar olan e, sınırlar Kasr-ı Şirin Antlaşması ile dördüncü Murat zamanında çizildi. Osmanlı Devleti ile İran arasındaki mücadele devam ediyor. Bir yüzyıl geçmiş aradan bin altı yüz otuz dokuz yılındaydı Kasr-ı Şirin Antlaşması. Kasr-ı Şirin Antlaşması'ndan yüz yıl geçmiş. Bir sonraki yüzyıl yine Osmanlılarla İranlar mücadeleye devam ediyorlar. Kerden Antlaşması bin yedi yüz kırk altı tarihinde Osmanlı Devleti ile Afşar Hanedanı'nın kurucusu Nadir Şah'ın Raziye Sultan'ın yönettiği İran arasında İran'da imzalanıyor arkadaşlar. Evet. Demek ki Osmanlı Devleti ile İran arasında Kerden Antlaşması bin yedi yüz kırk altı yılında İran'da imzalanıyor. bin yedi yüz kırk iki bin yedi yüz kırk altı Osmanlı-İran Savaşları böylece sona ermiş oluyor. Peki bu antlaşmanın önemi nedir? Bu antlaşmaya tarihte ikinci Kasr-ı Şirin Antlaşması da diyorlar. Çünkü bu antlaşmayla aynen Kasr-ı Şirin Antlaşması'nın şartları kabul edilmiş, sınırları kabul edilmiş. Bu yüzden tarihe bu antlaşma Kerden Antlaşması ikinci Kasr-ı Şirin Antlaşması olarak geçiyor. Günümüzdeki Türkiye-İran sınırı büyük ölçüde ufak tefek değişiklikler haricinde Kasr-ı Şirin ve Kerden Antlaşmalarıyla çizilmiş oldu. Kerden zaten Kasr-ı Şirin'in devamıydı. Nadir Şah'ın ve Raziye Sultan'ın yönettiği İran'la imzalandı bu arkadaşlar.